Arkadaşlar şimdi ördek şaka yaptım.
Yemekler burada. Simit de vardı.
Ama portakal. Ben şuradan hemen ayranımı aldım. Çok korkuyorum. Ördek yiyecek. Alya da burada video çekiyor. Bakın.
Hatta
Arkadaşlar. Benim şeyim nerede? Ay, Alya bu ne? Saçım. Şaka yaptım. Ördek yiyeceğiz dedik. Ben ördek Ali sen hemen daldırdın mı? Evet daldırdım tabii ki.
Hadi afiyet.
Çatal var mı?
Al hadi.
Tamam aldım. Ben bunu istiyorum. Bize teknede ördek yedik.
Oo.
Çok mu kötü? Tatlı.
Tatlı biraz.
Tatlı mı?
Tatlı bu.
Babaanne yoksa içine şeker mi koydu?
Portakallı.
Portakallı ve üzerine bunun özel sosu var.
Ya bak sen seversin böyle pirinç.
Güzel ama tatlı yani pasta gibi.
Aa.
O kadar yedim ki tatlı bir şey.
Oo, evet gel.
Böyle pilavından yiyeceğim şimdi sadece.
Beraber kaşık bulalım.
Aslında ayran da fena değil.
Ne?
Ayran zaten hayat kurtarır ya.
Her şey.
Tabağına sahip çıkacaksın ki.
Ayran sevmek
Bir tane tabak al.
Ayran bayılıyorum. Reklam değil ama en çok içinkine bayılıyorum.
Al sen bunu. Nerede?
Ama reklam.
Eriği de yedi.
Ay sen oraya ben daha yiyemedim etimi. Ay saçımı toplayacaktım unuttum. Şimdi saçımı toplayacağım. Biraz ördek yedim değil saçımı topladım.
Ata yemeyecek misin?
Adacığım gel, çok güzel pilav var.
Can alayım mı?
Önüme geliyor.
Ördek var.
Hayır ben tadına bakamadım ki.
Tavuk tavuk.
Çok azıcık ısırdım onun tadı gelmedi. Böyle bence buraya koy.
Gel öyle yaparsın.
Oradan biraz yavaş alabilir miyim?
Bence de. Şu kadar deneyeceğim.
Arkadaşlar birbirinize merhaba deyin.
Şu kadar. Ay,
Yok ben
Ada gel.
ama Ali sen oraya koyma bence. Ben şey yapamam.
Babacım gel.
Şöyle bir et yiyeceğim şu an bu kadar.
Ayran var mı fazla?
Et diyorum ördek.
Al anne. Ben de
Yok ben
Ayranım var.
içmem.
yok ben vallahi içmeyeceğim.
İçmem. Ben de içmem çünkü.
İstemiyorum.
Al.
Kazanın dibi gibi birazcık tadı.
Burak'ın da yok. Benim ne?
Benim kazandı bir de ben bilmiyorum. Tamam.
Otur buraya.
Ben de pilav yapacağım.
Başka içecek var mı?
Kola var içeride.
Olur mu? İçer misin?
Yok ben istemiyorum.
Yan yana koyarsak ne olur?
Ben içerim.
Böyle olur.
Ama kola daha ısınmamış,
Gel otur.
Partiye gelin.
soğumamıştır. Ya da sabahki meyve suları var.